Tamam ya.
Dur dur. Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Öncelikle bize merhaba arkadaşlar.
Ben kaçıyorum.
Bugün sizlerle Roblox'ta ordu kurma simülatörünün ikinci bölümündeyiz.
Evet. Ben de diyebilir miyim?
Söyle.
Arkadaşlar bugün ikinci bölümdeyiz. Bu videoyu kazanmamız lazım.
Kazanmak ne lan?
Evet çünkü değerli şeyleri almamız lazım. Bize iyi şanslar gösterir. Hepinizi öpüyorum.
Arkadaşlar ben zırh almışım. Zırhı giymeyi unutmuşum. Hemen giyelim zırhımızı.
Abim bana da şey aldı. Çanta ama çok güzel.
Zaten almıştık ve çanta özellik.
Kendisini de aynı aldı.
Diğer videoda.
Güzel lan. Güzel.
Yusuf öyle değil mi?
Abi bir de kılıç aldı.
Bir de katana aldım video arasında videoyu başlamadan önce.
Ha? Bir de benim şeyimi aldılar. Arkamda tavuk falan vardı ya.
Tavukla alakalı. Neyse. Yusuf biraz bir çekilir misin bir dakika?
Hala evin üstündeyim ben şu anda.
Yusuf bir dakika bir çekilir misin? Bir şey yapmaya çalışıyorum.
Çekildim. Ha dilimin gücü. Kafana çıktım. Kafan kırıldı.
Yusuf bir dur ya.
<laughs> Kafana çıktım. Bunlar kim o? Ha, bu benim.
Yusuf biraz lanlı lanlı konuşmasan. Heh. Gel Yusuf tamamdır. Artık katana var. Benimkilerde. Seninkine kılıç falan koyabiliyor musun? Deneyeceğim bekle. Çekil bir.
Oğlum bunlar ne biçim ya?
Aa koyamıyorum. Hiç koyabilsem. Koyamıyorum gel. Biz savaşmaya gidelim gel. Benimkilerin katanasına bak. Sanki her an birisini öldürecekmiş gibi bakıyor. Benimkiler.
Bakayım neredeler onu?
Baksana benimkilere. Katanaları var.
Nerede?
Görmüyor musun ya?
Görmüyor musun onu?
Neyse. Arkadaşlar hadi devam edelim. Hadi gel.
Ben gidiyorum. Ben
Hadi biraz kill alalım.
Spor yapalım mı? Koşu.
Ne sporu ya? Hadi gel.
Koşu koşu.
Ben biraz kill alacağım.
Kim nerede?
Dur ben armor koymayı unuttum. Bir dakika.
Zıpla.
Armor vardı ya hani bende. Armoru giyeyim. Giyeyim bir dakika.
Nerede? Sen nerede? Koşuyorum, geliyorum peşine. Arkadaşım hello. Gördün mü?
Hı. Demir zırh aldık.
Lan yakışıklı olmuşsun. Ben de okul çocuğu olmuş.
Bak benimkilerin zırhı var. Kıl baltaları var.
Lan zırhın zengin olmuş, benimki okul çocuğu.
<laughs> Biz kardeşiz Osman, gel gel. Buradayım. Ne oldu lan? Ha para düşmüş, tamam bir şey yok, bir şey yok. Gel Yusuf gel. Hadi gel Yusuf. Biraz kill alalım.
Zıpla. Evet.
Gel zıplıyorum.
Gel Yusuf. Buradayım.
Daha çıkalım mı?
Oraya çıkmıyorum gel.
Neredesin, öldün mü?
Ya nereye gidiyorum? Buradayım diyorum ya.
<laughs> Öldün zannettim ya.
Takip et beni biraz ya. Lan onunla konuşma.
Öldün zannettim.
Yusuf gel.
Keşke bir gitse. Sen de
Şu odun at, hemen ağacı kıralım hızlıca. Tamamdır.
sen koy.
Ben şu çiftçiye saldıracağım. Çiftçi.
Geliyorum.
Cellatın geldi.
Nerede? Allah belanı versin.
O ne oldu be?
Sen ne?
Bir an.
Lan benim olsun. Çıkıyor.
Hızlıca kestim hemen.
Of. Bana da para verdi.
Arkadaşlar hızlı para kasılıyor ya.
Ben şurada. Gelsene bir yardım et bana.
Dur ben ne oldu?
Bana şunu öldürelim.
Hangi neyi?
Gel. Gel beni dövüyorlar.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum ki. Benim oyun kasıyor.
Al. Gördüm ben. Şunu da
Ha dur. Şunu hemen arkadaşlar bakın ne kadar hızlı kilo alıyorum.
öldürelim. Oha.
Şöyle biraz odun kıralım.
Neredesin?
Bir de armor var ya, çok güzel oluyor. Vurdum vuruyoruz yani.
Tabii.
Ben şu an saldırıyorum. Sen neredesin dostum?
Dostum ben burada. Sen neden benim öldürsün?
Valla biz şu an kurbancı gibi duruyoruz var ya. Adamlar palaya şey almışsa, pala mıydı ya ismi?
Gel var bak zıplıyorum hadi.
Kurbanlar da şey. Ben ona
Ben ceza yemişim, tamam mı?
pala diyeceğim artık ismini.
Bak bir şey diyeceğim.
He.
Ben ceza yemişim çünkü okulu geçememişim, tamam mı? Ne ceza?
Okulu geçememişsin mi?
Ne cezası? Söyleme cezası.
Söyleme. 100 kere zıpla. <laughs> Şaka şaka, 10 kere zıpla.
10
10. 1, 2, 3, 4, 5, 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Çok hızlı ölüyorlar la. Bakalım şimdi cezasına bak. Tamam gel hadi. Şimdi de bana yardım etme cezası.
Ya neden?
Kendi başına büyücü öldüreceksin.
Büyücü mü?
Hı hı. Canın azaldı mı yardıma geleceğim.
Bu mu?
Büyücü dedim, çiftçi. Saldır bakayım. Tıkla üstüne. Şuna tıklamayı unutma. Ha, şimdi tıkla. Beyler yardıma geliyor. İşte geliyor. Özel kanka. Özel kanka. Özel kanka saldırıyor herkese.
Arkadaşlarım arkadaşlar abim bana ceza verdi, okulu geçemedim.
<laughs> Cezamız çok güzel.
Ay ceza çok kötü. Arkadaşlar bu like'ınızı da isteriz benim videomda.
Arkadaşlar oyunda ismimi de
Benim videomu şuradan izleyebilirsiniz.
video yok ki senin. Senin kanalın yok.
Bana video çeksene.
Öf neyse daha sonra hallederiz onları, boşver.
Arkadaşlar hemen videoyu devam edelim son hızla.
Sonra bitince çıkacağız ben de bir tane şey çıkacağım yani film izleyeceğim.
Neyse hadi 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 saldır şunlara.
Neredesin sen? Zıpla.
Hadi saldır şunlara.
Zıpla zıpla zıpla.
Görmüyor musun? Zıplıyorum. Yanın dibindeyim.
Neredesin? Dibinde nerede?
Görmüyor musun ya, dibinde inek kestim.
Ay.
Hocam biz kurbancıyız. Hangi hayvanı kessem size bir et veririz.
Ben senin tipin, senin düşmanların hiç tipi yok. Yürü.
Hadi söyle söyle. Kurban hangi kurban?
Kurban olduğum.
Palamız var, zırhımız var. Hiçbir şey olmaz bize.
Yürü. Yürü lan.
Hangi kurbana seçeceğiz? Kurban seçin. Domuz mu?
Gel şunu da.
Boğa mı? İnek mi? Hangi kurban keseceğiniz?
Bunu.
Boğa mı?
Bu.
Hadi beyler şu kurbanı kesem.
<laughs> Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Beyler hadi. Kaçma. Bizden kaçamaz o. Boş ver, bir şey olmaz.
Git. Git.
Bizden kaçamaz o.
Bak kaçıyor.
Arkadaşlar ben de oyun kasıyor da sıkıntılı. Ah tamamdır. Buyurun kurbanınız.
Kurban olduğum anne.
<laughs>
Kime kadar.
Arkadaşlar bunun bir de
Bak bir tane yaramazlık yapacağım. Arkasından vuracağım kaçacağım.
siz kimin kardeşine kapışıyorsunuz? Arkadaşlar ismimi de gördünüz. Dorogo Ninja. İstekte atarsınız. Birlikte oynarız.
Evet arkadaşlar yine bu videonun devamını gelmek istiyorsanız şurada
Yok şuradan ne ya. Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup zil tuşuna basmayı unutmayınız.
istiyorsanız
Eğer bu like hem like atmış hem de zil tuşuna basmışsınız, abone atıp ve yoruma devamı gelsin deyip istediğinizi belli edebilirsiniz.
evet. Hoşçakalın.
Ne hoşçakalın ben video bitmedi ki.
<laughs> Ben bitirelim artık.
Adamlar video bitti zannettiler.
Ama abone ol.
Dur daha var.
Sen neredesin? Zıpla.
Kısa video oldu.
Zıpla zıpla neredesin?
Ben şu base'in oradayım. Sattım şeylerimi. Depom doldu da.
Neredesin? Zıplasın. Aa şey.
Sen ne yaptın?
Kuş gibi yaptım.
Kapat onu.
Ben kendimi kuş yaptım.
Şunu da kapat. Heh.
Ben kuş yaptım da seni göremiyorum şu anda.
Sen nasıl kuş yaptın be kendine?
Seni görmek istiyorum ama neredesin?
Neye bastın da kuş oldun?
Kuş olmadım, şaka yaptım.
Nasıl yaptın işte onu?
Şaka yaptım.
İşte o tepeden bakmayı nasıl yaptın diyorum ben.
Ne yaptım?
Neyse boş ver. Arkadaşlar biz devam edelim. Bence video çok zevkli. Çiftçi.
Evet.
Domuz satıyor. Yasaya aykırı. Beyler kurbanımız belli oldu. Yamyamları salarız.
Yaptın mı bu kanka? Ben de geldim. Gidelim.
Artık burası bizim arkadaş. Burası Dragon Ninja, alırım kelleni. YouTuber'ım. <laughs> Bunu pek uyduramadım.
Tık tıkla. Kaç kere ayağa kalktık ya.
Arkadaşlar bunda ne var ya? Acaba adam yok. Kapıyı çalınca çalmadan giriyorlar.
Arkadaşlar yıkanıyorlar, sonra çıplak çıplak buraya geliyorlar. Sonra da <laughs> çıkıyorlar, sonra da buraya geliyorlar.
Neyse çok oralara girmeyelim biz. Yusuf. Lütfen oralara girmeyelim. Yusuf tamam.
Üstünleri giyiyorlar.
Neyse arkadaşlar. Bayağı paramız oldu ya.
Aa, evet 200.
Ben sana daha çok para yok ki. <laughs> Sen kas kas da sen çok yolun var.
Arkadaşlar çünkü ben yeni yeni yükledim. Abim bugün bana yükledi sen.
Herhalde bu 20.000 istiyor ya.
20 bin yok.
Bende 10.000 var. 20.000 istiyor.
Dur ben şu halama bir şey diyeyim.
Armor var.
Hala çok ses çıkartıyorsunuz ha.
Bağırmayın. Bağırma çok. Bu da 10.000 istiyor. İstersen bunu alabilirim.
Ah, ben de geldim. Gel gel.
Ama tabii ki de bunu almayacağım.
Pişeceğim seninle ya.
Yusuf. Sen ne yok mu? Demiyor mu böyle şeyler konuşma diye. Bir yere kılıç almak istiyorum.
Abicim özür dilerim, ne cezası?
Oo, şu jap alacağım.
Yok ne? Neredesin? Bak.
Alamadım be.
Nerede ben?
Aha aldım. Japım var oğlum.
Ne aldın lan?
Jap.
Yap ne?
Bilmiyorum ki. Ama güzel bir şeye benziyor. Bir de çanta kaç TL bakalım.
Ben alacağım şapkayı.
Çantaya bakacağım.
Çantayı.
Oo, 1200 hemen alalım.
Ya ben de alacağım.
Alamazsın, paran yok.
Ne alabilirim ya? Ya ne alabilirim? Bütün düşmanları öldürdün oğlum.
O kadar çok kişi öldürmedim ki hepsini ben öldürdüm.
Şimdi.
Arkadaşlar ne oldu bir dakika. Oyun takıldı.
Arkadaşlar gel lan buraya.
Ne?
Şunu öldürme. Kaçma ya.
Kaçtı.
Kaçma. Kaçma bak. Kaçma lütfen.
Sen benim nerede olduğumu bilmiyorsun ki. Aranıyor bir ya.
Ben oyundan çık.
Ha çıkma çıkma, şaka yaptım ya.
Arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Ya çıkma Yusuf ya. Şaka yaptım be. Sen de hemen alınıyorsun.
Hadi ama ben hiçbir şey alamıyorum ki.
Öldür adam, hepsini ben öldürüyorum.
Kaçıyor.
Sen bir şey yapamıyorsun ki.
He şunu.
Hepsini ben saldırıyorum. Adamlara şunu tıkla. Şunu tıklamadan olmaz. Şurası mavi ancak. Bir kere tıklasan yetiyor. Bak sana bir kere tıkla diyorum. Arkadaşlar değişik ya. Şunu hemen şey yapalım. Gel.
Arkadaşlar abicim bana bu vurma.
Vurulmuyor
Öldürdü. Kaçalım adını. Yüzü kalı. Öldü.
Yusuf.
Öyle konuşmuyorum kardeşim.
Gel küçük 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 küçük. Gel kurban. Kurban gitme kurban.
Üzerine kurban oldum.
Kurban oldum Allah'ım.
Aha sarı palı. Yusuf sen kime bir şey mi diyordun?
Ne?
Şaka bir şey yapacağım. Hadi sen biraz kil al kil.
Canım.
Adamının canı azaldığımı söyle. Yardıma gelem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyünün etkisiyle ölüyorlar ya. Bu kadar da proluk olmaz.
Ne diye bağırıyor birisi.
Vur. Vur. Vur.
Ben görünce hemen kaçıyorum.
Vur kırbacıyı vur. Vur. Vur adama vur. Vur. Adam kötülük yaptı. Saldır adama.
<laughs>
Yusuf oyundan çıkmış bana. Ne yapıyorsun sen ya?
Arkadaşlar ben oyundan çıktım.
Ya ne yaptın? Arkadaşlar vur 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 vur. Vur kırbacıyı vur. Öldür adamı. Öldür. Öldür. Bize mi pek domuz satarsın? Bittin oğlum sen. Burada domuz yasak. Bitersin bir saniye. Bitersin bir saniye. Bitmek mi istiyorsun? İşte işim bitti.
Haydi osururum ben. Vay şimdi adam.
Sus ya. Arkadaşlar. Ne kastık ama be. Yapılacak bir şey var mı bilmiyorum. Çanta alacağız, çanta alacağız işte. Ama daha yapılacak çok şey var. Yeni ev alacağız. O da çok para istiyor. 20 bin falan istiyor. Çok para. Bir de 200 bin. Şimdi hocam orada 3 para olduğuna göre 3 şey. Bir kılıç, biri zırh, biri ne? Ne acaba? Kız, kız, kız. Arkadaşlar arkadan ses gelirse kardeşimin sesi. Yusuf. Çok komik. Yusuf sessiz ol ya.
Çok iyi.
Arkadaşlar özür dilerim o mal şey kardeşimin yüzünden. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi 1, 2, 3, 4 var mı? Ev var nasıl oluyor be o iş? Bir kılıç, bir zırh, bir kale şeyle alakalı. Bir de çanta herhalde bir o okçu falan koyabiliyor. Yani avatar koyuyor oraya. Bir tane avatar kayıtlı herhalde. Normal olarak evin. Herhalde o yüzdendir diye düşünüyorum.
O zaman arkadaşlar, video bence eğlenceli geçti ya. Ben çok eğlenceli. Arkadaşlar o zaman şöyle satalım bir. Arkadaşlar o zaman like atıp abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Arkadaşlar hoşça.
Bay bay.